Değerli dostlar, günaydın. Haftanın tam ortasındayız ve 23 Nisan'ı güzel bir şekilde idrak ettik. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in belki de en önemli kazanımlarından biri ve aynı zamanda da kilometre taşlarından biri. Açıkçası 23 Nisan'dan 19 Mayıs'a, 19 Mayıs'tan efendim 30 Ağustos'a, 30 Ağustos'tan 9 Eylül'e, 9 Eylül'den de baktığınız zaman 29 Ekim'e kadar aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğuna dair bütün yapı taşlarını görebilirsiniz. O yüzden ulusal bayramlar her zaman çok önemli. Bunların önemsizleştirilmesi veya bunların normal olarak kabul edilmesini ben doğru bulmuyorum. Bunlar olağanüstü anları anlatan olağanüstü günler. O yüzden bizden sonraki nesillere aynen bizden önceki nesiller bize nasıl anlattıysa anlatmaya devam etmeliyiz. Efendim, hepinize günaydınlar. Gözlüğümü taktım ki sorularınızı göreyim diye. Ses az mı geliyor? Hemen isterseniz sesi biraz açayım. Herhalde ses şu an geliyor. Efendim, hepinize iyi yayınlar diliyorum. Yani suya taş atıp dalgalandırmak babında hemen isterseniz anlatmaya başlayayım. Efendim, şu an gözlerimizi açtık sabahleyin. Döviz kurlarıyla başladık. Merak etmeyin, Alman vatandaşı olmak isteyen kıymetli çocuk için de bir cevabım var. Söyleyeceğim birazdan. Şimdi efendim, döviz kurlarıyla ilgili durumu söyleyeyim. Ne demiştim ben sizlere? Hatırlayın bunu çok net olarak. Türkiye'de döviz kurlarının yükselmesi döviz kurlarının düşmesinden her zaman daha fazla ihtimaldir dedim. Yani çünkü elde Türkiye'de döviz kurlarının düşmesi için ya da istikrarlı bir şekilde TL'nin yoluna devam etmesi için yeterli sebep yok, gerekli şartlar da yok. Hepsini birazdan anlatacağım. Olaylarla Türkiye Ekonomisi diye bir kitap yazdık. Sayın Yalın Alpay'la beraber efendim elimde işte görüyorsunuz. Bu Olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabı Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye'nin en önemli meselelerinden bir tanesinin TL'nin değeri olduğunu zaten ortaya koyuyor. Yani yapısal reformlar diye bahsettiğimiz önemli kısım işi Atatürk'le beraber yapmışız, reformları yapmışız. Modern bir yaşam, demokratik bir yaşam biçimine kavuşmak için elimizden yapmışız. Fakat baktığımızda geriye doğru sürekli olarak gücün merkezileştirilmesi, efendim insan hakları, özgürlükler, demokrasi, efendim Cumhuriyet'in temel prensipleri, adalet vesaire bu konularda hatta eğitim konusunda sürekli geri kalmışız. Dolayısıyla tasarruf açığı yaşamışız. Çünkü tasarruf etmek de belli bir şekilde refaha ulaşmış toplumların başardığı bir şey. Biz daha refaha ulaşamadık. Bu da eğitimle alakalı. Tasarruf edemeyince de Ayşe'nin, Fatma'nın, Mehmet'in, Ahmet'in parası bize yetmiyor. Ne yapıyoruz? Barbara'nın, Pierre'in, Alexander'ın, efendim George'un parasına muhtaç kalıyoruz. Yani yabancı tasarruflara. Dolayısıyla yabancı tasarruflara muhtaç kaldığınız zaman yabancı tasarrufların, yabancı yatırımların bir ülkeye gelme ne var? Şartları var. Bu şartlardan bir tanesi şu. Eğer ki bulunduğunuz coğrafya içerisinde genelde insanlar demokratik bir şekilde huzurlu ve barış içerisinde yaşıyorlar ise derler ki ya arkadaş bak sen de bu ortama ayak uydur. Ondan sonra bunun genel ortamı huzurlu. Ha bu bulunduğunuz coğrafyada bu özellikler pek revaçta ve aranmıyorsa o zaman diyorlar ki bari altyapıyı doğru düzgün yap. İşte bir şeyleri ondan sonra para harcayacak, bizim para harcamamıza teşvik edecek bazı güzellikler yap diyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Doğu'nun en batısı, batının en doğusunda bulunan bir ülke. Avrupa'nın komşusu. Avrupa'nın komşusu olan bir ülkede bizim Suudi Arabistan gibi veya Çin gibi veya Katar gibi davranmamız pek mümkün değil. Niye? Çünkü bizim komşumuz Moğolistan değil. Bizim komşumuz Yemen değil. Anlatabildim mi? Biz Bahreyn'le komşu değiliz. Bizim komşu olduğumuz bölge çok belli. Bizim komşu olduğumuz bölge Avrupa. Dolayısıyla Türkiye'ye yatırım gelebilmesi için Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde belirtildiği işte demokratik haklar, özgürlükler, işte bilim, sanat, spor, kültür vesairede ileri gitmek ve bunun da yanında eğitime çok ciddi önem verilmesi ve adalet sisteminin en yukarıdan en aşağı kadar herkese eşit uygulandığı bir sisteme sahip olması gerekiyor Türkiye'nin. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü döviz kurları hay Allah yine yükseldi, bak gördün mü vesaire dendiğinde bunun sebebini ekonomide arayanlar var. Hayır arkadaşlar, bunun sebebi ekonomide falan değil. Ekonomi bir sonuç. Yani ekonominin bir sonuç olduğunu mutlaka bir anlamamız gerekiyor artık. Yani doğrudur efendim, Merkez Bankamızın rezervleriyle ilgili tartışma vardır. Bunun altını çiziyorum. Evet, Merkez Bankası ödünç parayla rezerv yapmıştır. Yani elindeki TL'leri almıştır, park etmiştir yurt dışında. Onun karşılığında döviz almıştır. Bunun bir vadesi gelecektir. Dövizi geri verecek. Ondan sonra TL'yi tekrar geri alacaktır. Tamam, bu doğru ama bu hani bir laf vardır. Hani şeriata uygun ama dinen caiz değil diye. Biliyorsunuz bizim Anadolu'nun önemli deyim ve atasözleri vardır. Onlardan bir tanesi bu. Yani aslında hukuki kurallara, uluslararası normlara uygun ama Merkez Bankası böyle rezerv biriktirmez. Tamam mı? Yani o yüzden Financial Times'ın bu haberi çıktığında, yani Merkez Bankası rezervlerini swap işlemleriyle yükseltti diye hemen tepki verildi buna. Haber doğru, uluslararası normlara aykırı değil, tamam, ama merkez bankaları böyle rezerv biriktirmez. Böyle rezerv biriktirmeyince merkez bankaları tabii kuşku doğuyor şeffaflıkla alakalı. Dolayısıyla ondan sonra bir kere bunu koyalım. Hukukla alakalı yasayı muhalefet partileri de sunamaz mı diye soruyor Metin Bey. %100 buna katılıyorum. Yani bir Siyasi sistem tek başına gerilemez. Dolayısıyla iktidarıyla, muhalefetiyle yeni ürünler ortaya konması lazım. Yani çarpıcı, sıra dışı, marifetli. Yani bundan da iyisi olur demek lazım. Fakat biz Metin Bey reformları hep tersten anlıyoruz. İşler her zaman iyiye doğru gider. Yani elinizdeki sistemi daha iyiye doğru, daha özgürlüğe doğru, daha adalete doğru, daha fazla eğitime doğru koşturursunuz. Ancak bütün yapıyı merkezileştirip anayasal kurumların işleyişini durduracak şekilde davranamazsınız. Dolayısıyla bütün sistemler aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde, Fransa'nın da, Türkiye'nin de kuruluşu güçler ayrılığına dayalıdır. Niye? Denetlensin diye insanlar. Geçenlerde 23 Nisan'da Altınbaş'a öğrencilerimiz geldi. Küçük ilkokul öğrenciler. Onu anlattım. Bir sınıf başkanı seçiyorsunuz ve bu sizin oylarınızla seçiliyor. Sizin oylarınızla seçildiği için sizin gücünüzü kullanıyor. Sizin gücünüzü kullanırken şunu diyemez ki ya arkadaşlar bu sizin için iyidir. Ben kendi başıma düşündüm bunu. Ondan sonra bunu siz kendiniz artık kabulleneceksiniz diyemez. Dolayısıyla vatandaştan gücünü alan kişi vatandaş adına karar veremez. Vatandaşın ne dediğini dinler. Ha, bazı zamanlar tabii vatandaşı dinlediğiniz gibi bazı zamanlarda liderlik etmek mecburiyetindesiniz. Çünkü belki o bütün kalabalıkların içerisinden bir tane fikir bütün o kalabalığın fikrinden çok daha önemli olabilir. Bunun için de liderlik gerekir. Yani arada o gürültünün içerisinden doğru sözü, doğru fikri bulup almak. Dolayısıyla eleştiriye ne bileyim alışkın olmak, eleştiriden gocunmamak, bu eleştirinin illa kötü bir amacı olduğunu düşünmemek gerekiyor ki. Çünkü insanlar birebir de bu toplumda liderlerle görüşemeyebilir. Dolayısıyla insanlar seslerini duyurmak için farklı mecralar seçebilirler ve bu onay her için geçerlidir. Yani ticari müesseselerde geçerli olan şikayet unsurunun siyasette geçerli olmamasını ben bugüne kadar anlamış değilim. Bir yere seyahate gidiyorsunuz ya da birisinden hizmet alıyorsunuz. Şirket çok güçlü olabilir ama diyorsunuz ki ya arkadaş burada yanlış yapıyorsunuz diyor. Akıllı bir şirketse eğer der ki ya hakikaten bunu bugüne kadar bize hiç söyleyen olmamıştı. Biz bunu bir kenara not alalım diyebilir. Yani muhalefetin de iktidarın da kendi iç işleyişinde mutlaka buna dikkat etmeleri gerekir. Her söylenen söz illa yıkıcı değildir. Bir şikayet anlamında da söylense, ses tonu yüksek de olsa, düşük de olsa bunun anlaşılması gerekir. Şimdi yurt dışından bakan birisi için Türkiye çok anlaşılmaz bir ülke. Diyor ki ya ben paramı getirsem sabahleyin bu paraya ne olur diyor. Çok net. Niye? Ya habire diyor kanun değişiyor diyor. Mesela 32 sayılı karar diyor 7 kere 8 kere falan değişti. Mesela diyorlar ki eğer ki diyor Türk kiraya kira veriyorsa diyor mal sahibi diyor Türkiye diyor TL uygulayacak. Ama diyor bu diyor kurum diyor yabancı kurumsa eğer diyor yani ortaklığı önemli ölçüde yabancıysa mal sahibi diyor dolar olarak ya da euro olarak diyor isteyebilir diyor soruyor.
Ya efendim işte tek taraflı işte olur vesaire. Şimdi ben diyorum ki ya bu nasıl şey, bu evrensel ilkelere aykırı, anayasaya bile aykırı. Yani siz yabancı yatırımcıdan döviz cinsinden kira istiyorsunuz. Ya adam TL satıyor ama memlekette. Yani açıkça söylemek gerekirse neresinden tutulsa doğru dürüst olmayan, derli toplu olmayan işlerin içindeyiz. Dolayısıyla döviz kurlarının yükselmesinin sebebini böyle farklı yerlerde, yok enflasyonda, yok faizlerde, efendim işte dış mihraklarda, işte onun bunun yazdığında falan aramayalım. Yani biz kendi elimizi bu işe hazırlıyoruz. Yani adaletimizde yani bir başı bozukluk var. Yani yeknesak karar veremiyoruz. Aynı olaya farklı mahkemeler farklı kararlar veriyor. Efendim çoluğumuza çocuğumuza sahip çıkamıyoruz. Efendim işte görüyorsunuz olanı biteni. Yani fazla da deşmek istemiyorum buradan, içim acıyor. Eğitim konusunda yerlerde sürünüyoruz. Yani çok iyi çocuklar var. Çok nasıl diyeyim, eğitimde çok ileri arkadaşlarımız var, gençlerimiz var. Onları da burada değerlendiremiyoruz. Sonra beyin göçü oldu diye şikayet ediyoruz vesaire vesaire. Yani tabii Süleyman Bey doğru söylüyorsunuz. Hayvanlara da kötü davrananlar var. Yani aslında bu sadece hayvana değil, bu insana da kötü davranıyor. Yani kendisini sevmiyor ki zaten başka bir canlıya sevgi göstersin. Şimdi peki ne olacak? Bakın hemen ne olacak tarafına girin. Ben ümitsiz değilim. Baştan söyleyeyim, böyle hani etrafı siyah boyayan ekonomistlerden hiç olmadım. Onlar büyük heyecan uyandırıyor ama ben öyle şeyler yapmıyorum. Bakın aslında ümitsiz değiliz. Mutlaka bu işlere müdahale edilebilir. Neden? Şimdi bakın, bir S-400 krizimiz var. Niye S-400 aldık anlatayım. Arkadaşlar, değerli dostlarım, Türkiye'nin bugüne kadar bir hava savunma sistemi hiç olmadı. Şaka değil. Yani Türkiye'ye bir roket gelse ancak uçaklarla durdurabiliriz. Bu kadar basit. Profesör Doktor Çağrı Erhan'ın lütfen makalelerine bakın. Bu makalelerde göreceksiniz ki ta bu Jüpiter füzelerinden başlayan hikaye bugün nerelere doğru gelmiş. Yani Türkiye'nin bir hava savunma sistemine ihtiyacı var ve Patriot füzeleriyle alakalı Amerika'dan biz çok gol yedik. Bakın ben net olarak konuşuyorum, objektif. Bu golleri yedikten sonra tabii Türkiye'de kara kara düşündü. O sırada işte Rusya ile olan uçak krizi vesaire önümüze bir top düştü. Biz de işte tavla oynamayı çok seviyoruz ama satrançtan pek anlamadığımız için o günkü durumda bunu doğru olarak düşündük. Ben hala bunun bir kısmında doğru bir davranış olduğunu düşünüyorum. Çünkü baştan tekrar ediyorum, Türkiye'nin şu an elinde bir hava savunma cihazı yok. Dolayısıyla Türkiye kendini bir kere garantiye almak için bir hava savunma sistemi ortaya koymak zorundaydı. Bu bir. F-35'e gelelim. İşte bu da satranç oyunu.
Yani Amerika Birleşik Devletleri pekala bu S-400 meselesinin buraya doğru geleceğini biliyordu. Belki de dış siyasetimizi idare edenler de meselenin buraya doğru geleceğini biliyorlardı ama geldi şimdi kucağımıza güm diye düşüverdi. Yani F-35'leri bize vermeme kararındalar ama bir yandan da pilotlarımızın eğitim gördüğünü duyuyoruz. Yani en azından öyle açıklamalar geliyor. Sonuçta döndü dolaştı bu iş. Doğu Akdeniz'de iki kriz, Ahmet Gökbey'in dediği gibi, sorduğu gibi İran yaptırımlarının da üstüne eklendi. Bir de Doğu Akdeniz gerginliği, S-400 gerginliği, F-35 gerginliği, bir de seçim gerginliği çıktı. Yani herkes düşündü ki ya Türkiye Cumhuriyeti'nde seçimler öyle tarihinde bitmiyor. Yani bakalım hani kazanan kazandığını anlamıyor, kaybeden kaybettiğini kabul etmiyor vesaire. Böyle durumda şimdi yabancı yatırımcıyı düşünün. Türkiye Cumhuriyeti'ni dışarıdan bakıyor. Ben şimdi sayıyorum. Sayıyorum. Tabii Türkiye'de çok iyi olan şeyler var. Türkiye'de bir kere Murat Bey merak etmeyin, Türkiye'nin iyi olan şeylerinden bir tanesi insanıdır. İnanın buna. Yani öyle mucizeler gerçekleştirmiş insanımız var ki hepimiz buna dahiliz. O yüzden müsterih olun. Ama ben diyorum ki bu meseleleri nasıl ele almak lazım? Şu anki heyecanla, şu anki ihtirasla, şu anki öfkeyle falan ele alırsak biz bu işleri yapamayacağız. Ben baştan tekrar ediyorum meseleleri ve nasıl çözeceğimizi de bir bir tavsiyeyle anlatacağım. S-400, F-35, Doğu Akdeniz ve seçim gerginliği. Tamam, koyduk bir kenara. Şimdi zaten bu kadarı yeter. Yani dışarıdan Türkiye ile alakalı makale okuyan birisi zaten ne diyecek? Ya diyor amma acayip ülke, hem diyor diplomatik olarak ateşin içerisinde hem de iç siyasetinde de sürekli gerginlik yaşıyor. Yani bir tane belediye seçimi yaptılar, onu bile başaramadılar. Yorum bu. Yani iktidar diyor kabul etmiyor diyor. İşte muhalefet de diyor ondan sonra kazandığını anlamadı. O da diyor soruyor, sorguluyor. Enformasyon ve dezenformasyon yağmuru altında dışarıdan bakan yatırımcı, hele ki Türkiye'ye yatırım yapmışsa bizim gibi insanlara her gün soru soruyor. Ya bu iş ne olacak diye. Koyduk bir kenara diplomatik ve iç siyasetteki gerginliği. Merkez Bankası. Ya hani rezervler vardı? Merkez Bankası var, teknik olarak var diyor. Merkez Bankası ile ilgili tartışmada da ne diyoruz? Ödünç parayla döviz rezervi yapmış diyor. Tamam. Geriye geliyorum. Bütçe. Ya bizim bütçe disiplini diye bir övündüğümüz bir şey vardı. Şimdi o da elden gitti. Son rakamlar gösteriyor ki geçen seneden bu sene çok ciddi bir bütçe açığı artışı var. Bütçe açığında çok ciddi bir yükselme var. Bankacılığa baktığımızda bankacılığın rakamları düzgün gitsin diye esnettik bazı kuralları.
Ondan sonra şimdi de kamu bankalarının içerisine bono tahvil enjekte ederek onları kurtarmaya ondan sonra çalışıyoruz. Halbuki ben bunun tersini söylemiştim. Yani devlet iç borçlanmaya gidecek, iç borçlanmadan gelen parayı alacak. Ondan sonra gidecek bankalara bana kağıt verin diyecek, alın size parayı diyecek. 2 sene sonra da ben parayı geri alır kağıtlarınızı geri veririm diyecekti. Ben bunu 2017'de hükümete sundum aynı zamanda. Yani evraklar var bende. Ha, o yapılmadı. Şimdi bunun tersi yapıldı. Bakalım ne olacak? Enflasyon yüksek, düşmüyor. Baktığınız zaman tarım fiyatları vesaire hepsini alt alta koyduğunuzda en sonunda da faizler. Faizler de düşmüyor. Hatta yükselecek. Şimdi bunun üstüne kıymetli hocalarımın dediği gibi tabii Mümin Bey de gayet güzel katıldı. İşte vergiler var vesaire var. Şimdi kamu harcamaları düşmüyor. Adaletle ilgili soru işaretleri var. Diplomaside sıkıştık. Efendim hak ve özgürlüklerde sürekli üzerimizde soru işareti var. Sıralamada geri gidiyoruz. Eğitim konusunda da tartışmalı bir ülke haline geldik. Şimdi bu aslında hem avantajlı hem dezavantajlı bir durum. Dezavantajlı durumu söyleyeyim size. Ya bu nasıl ülke deniyor tabii. Ya bizim bildiğimiz Türkiye değil bu. İşte buralara kadar geldik. Çünkü dünya da bir tuhaflık içinden geçiyor. Biz de bir tuhaflık içinden geçiyoruz. Fakat bu meseleleri nasıl çözeriz? Sizi temin ediyorum, ekonomik meseleleri çözmek o kadar zor değil. Yani bunlar teknik işlerdir sonunda. Ancak özünde diplomatik durumları ve sosyal yaşamla ilgili sıkıntıları çözmek için sakinliğe ihtiyacımız var. Sakince oturacağız. Şunu demeyeceğiz yani benim evimdeki adetler iyidir, o yüzden herkes de bu adetlere uysun. Şimdi bizim yaptığımız iki tane büyük yanlışlık var. Kıymetli dostlar, anlatayım. İktidara her gelen zannediyor ki kendi görüşleri, kendi düşünceleri, kendi ufku her şey için güzeldir. Aslında değildir. Ben şimdi size hiç üşenmeden bir kitap göstereceğim. Ondan sonra hiç yani buralara kadar geleceğimi zannetmiyordum. Efendim çantamı açıyorum. Çantamın içinden bir kitap çıkardım. Bakın. John Stuart Mill 1800'lerde yazmış bunu. On Liberty diye. Yani diyor ki özgürlükler. Niye bu kitabı yazmış biliyor musunuz? Demiş ki biz İngiltere demiş uzun bir zaman efendim kraliyetle idare edildik. Ancak monarşiden diyor, monarşinin iyi bir şey olmadığını, gücün tek bir kişide toplanmasının yanlış olduğunu anladık. Çünkü diyor güç tek bir kişinin başına toplanınca diyor tek bir kişinin elinin altına, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Güçlü zayıfı eziyor, yeni de hiçbir şey çıkmıyor. Atatürk'ün de zaten söylemlerinde bu var. Diyor ki devletin diyor bir düzenleyici otorite görevi vardır. Devlet diyor ferdin yaptıklarını yapamaz diyor. Aynı şeyi John Stuart Mill de söylüyor. Diyor ki ferdin yapacağı güzellikleri, ferdin ortaya çıkaracağı diyor gelişmeleri Bir kişi, bir zümre, bir aile, bir sosyete, bir efendim anlayış tarzı falan diyor yönetemez, ortaya çıkaramaz diyor. Sonuçta diyor toplum hep beraber diyor kendi tercihleri için doğru kararı verecek ve diyor kanunen seçtiği yöneticileri de diyor belli bir zaman zarfında bu görevi yapması için diyor tanımlayacak diyor. Bu kadar. Yani biz diyor korkuyoruz. Bazen diyor bakın kitabın içinde aynı sözler var. Efendim diyor memleketin diyor bekasını diyor demokrasiye feda etmeyelim diyenler olacaktır diyor. Ben demiyorum, 17. sayfada var. Diyor ki onlar da diyor aman diyor onları da diyor susturun. Onlara diyor fırsat vermeyin. Çünkü diyor bunlar her sefer bizim gibi diyor kraliyetle idare edilen diyor. İngiltere'de bile bu sözleri söyleyenler oldu. Biz her zaman onları diyor ikna ettik. Çünkü toplumun her zaman doğru karar vereceğini söyledik. Bugün baktığımızda İngiltere'de kraliyet sembolik olarak duruyor ama parlamentoda nasıl tartışmalar oluyor görüyorsunuz işte Brexit'te vesaire. Demokrasi iyidir. Yani özünde bakıldığında demokrasi gayet iyidir ve demokrasi insanların hayal etme gücünü arttırır. Yani der ki ya her şeye rağmen ben özgürlükle, hakla, hukukla, adaletle ve eğitimle gelecekte bir yere varabilirim der. Şimdi Alman vatandaşı olmak istediğimiz kızımıza dönüyoruz. Ya hiç kızmayın. Çocukları çağırırsınız karşınıza, büyüyünce ne olmak istiyorsun diye soru soruyorsunuz. Çocuklar da size cevap veriyor. Sonuçta bu çocuk. Ama çocuklar bizim gibi değiller. Bizim beynimiz efendim zehirlenmiş durumda, gençlerin zehirlenmiş durumda değil. Ya sonuçta bize öğretilmiş basmakalıp bazı şeyler var. İşte bu doğrudur, bu yanlıştır vesaire falan. Biz bunları öğrendik. Çocuklarda böyle bir şey yok. Çocukların kalbi temiz, ruhu temiz, zihni temiz. Ve bunu söylüyorsa eğer bir çocuk, demek ki çocuk bu ülkenin geleceğiyle ilgili hayal kurmaktan vazgeçmiş demek. Veya bu ülkenin geleceğiyle ilgili hayal kuramıyor demek. Dolayısıyla bunu bir anlamamız lazım. Buna kızmak, bozulmak, efendim ne bileyim ben hakaret etmek, efendim çocuk, koca çocuk bu. Bu çocuğa böyle efendim tuhaf tuhaf laflar söylemek, bunların hiçbiri doğru değil. Bunu da yabancı yatırımcı görüyor. Bakın yabancı siyasetçi demiyor. Adam diyor ya çocuğun teki bir laf etti ama kafaya taktılar, ne tuhaf millet bu der, parasını getirmez. Niye bunu diyorum? Niye bunu diyorum? Efendim çünkü diyorum Ayşe'nin, Fatma'nın, Ahmet'in, Mehmet'in tasarrufu yetmiyor bize. Dolayısıyla Alexander'ın, Barbara'nın, George'un vesairenin bir parasına ihtiyacımız var. Böyle bir paraya ihtiyacımız olduğu zaman da bu insanlar da parayı ancak Türkiye gibi batının en doğusu, doğunun da en batısında bir köprü vazifesi gören bir ülkede ondan sonra istediği şartları görmek ister. Adam der ki adalet var mı, hukuk var mı, özgürlük var mı, eğitim var mı der. Bunlara niye bozuluyoruz? Ya demez mi adam ya çoluğun çocuğun lafına kafayı takıp hakaret eden, bunlara tuhaf tuhaf laflar söyleyen insanların vatanını ben paramı niye getiririm? Yarın sabah ne olacağı belli değil. Zaten her sabah yeni bir mevzuat çıkıyor. Ne olduğunu tam anlayamıyoruz dese adam haksız mı? Şimdi bir güzel bir soru geldi kıymetli bir dosttan. Dedi ki dolar tevdiat hesapları var ülkede dedi. 180 milyar doların üzerinde. Bunlar diyor rezerv için ondan sonra yeterli değil mi? Vallahi kafalar iyice karışmış. Merkez Bankası'ndaki rezerv efektif. Bankadaki paralar ise kaydi. Sanal değil ha, yanlış anlamayın. Kaydi. Şimdi anlatayım. Efendim Amerikan Merkez Bankası'nın bastığı doların toplamını söylüyorum size. 1.4 trilyon civarı nakit basmış. Amerikan bankalarında bundan birkaç yıl evvel yapılan araştırmayı söylüyorum size, paylaşacağım. Takriben 4,5-4.6 trilyon dolar mevduat var. Nasıl? Devam ediyorum. Amerikan bankalarından Amerikalılara verilmiş, sıkı durun, 7.3 trilyon dolar kredi var. Bunun üzerine bizim gibi ülkelerde, yani Türkiye, Arjantin, Brezilya, Malezya vesaire, onların toplamında da baktığınız zaman çok net olarak soruyorum. Efendim 46 trilyon dolar civarında da dolar tevdiat hesabı var. Ve bizim gibi ülkelerin bankalarından da 151 trilyon dolar kredi verilmiş. Şaka değil ya. Yani 1.4 trilyon dolar nereye? Efendim işte gördüğünüz gibi ondan sonra neredeyse 400 trilyon dolara yakın işlem oluyor dolar cinsinden. Demek ki arkadaşlar dolar tevdiat hesabı diye bahsettiğimiz şey aslında gerçek dolar değil. Ulusal paraların dolar türevi karşılığı. Yani bu paralar dolara endeksli bir şekilde tutuluyor. Aman hemen heyecanlanmayın ha, dolar yok falan diye böyle vesaire. Var ama kaydi. Yani dolar rezervi yok ama Türklerin elinde dolar mevduatı var. Doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bunlar Türk insanının ya da Arjantinli'nin, Brezilyalı'nın, Endonezyalı'nın kendi ulusal parasına güven duymamasından dolayı parasını dolara endeksli bir şekilde dolar faiziyle saklaması işidir bu. Tamam mı? Yani dolara endekslidir bu. Ama dünyada basılmış paranın, doların ne kadar olduğunu söyledim. 1.4 trilyon dolar diyorum. Yani 1.4 trilyon karşılığında, dolar karşılığı 400 trilyon dolar işlem var. Sermaye piyasalarını dahil edersen. Yok ki öyle bir para.
Dolayısıyla bütün sistem bir esasa göre çalışıyor. Bir mevduat çarpanına, kredi çarpanına, bir güvene göre çalışıyor. O yüzden böyle hani Türklerin elinde çok ciddi dolar var. O zaman rezervlerden fazla gibi böyle yaklaşımlar bilgisizlikten, yani az bilgiden kaynaklanan yaklaşımlar. Aman bunları böyle bir kenara bırakalım. Şimdi efendim her dönemi kendi şartları içerisinde değerlendirmek lazım. Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarında hiç hata olmadı mı? Oldu. Ya bakın görün zaten kitabını yazdık diyorum Yalın Alpay'la beraber. İktisadi hatalar oldu, siyasi hatalar oldu. Efendim İkinci Dünya Savaşı'nda bize hiç yakışmayan işler yaptık. Efendim bir Struma hadisesi var vesaire. Yani altını çizeceğim gibi yani Türkiye Cumhuriyeti de yani pürüpak buralara kadar gelmedi. Bugün de hatalar yapıyoruz bir sürü. Ama her şeyi dediğim gibi kendi döneminin şartlarında değerlendirmek lazım. O yüzden Atatürk aynen John Stuart Mill'in bu kitapta yazdığı gibi bir monarşiyle, bir aileye, bir zümreye, bir anlayışa ya da bir kişiye bir ülkenin kaderinin teslim edilemeyeceğini anlayarak parlamentolu bir hayatın ve seçilmiş kişilerin belli bir süre içerisinde seçilerek yerini yeni seçilenlere bırakacağı bir sistemin Türk insanına büyük fayda sağlayacağını söylemiş. Nitekim doğru çıktı. Yani baktığımızda yani Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasını işte dış güçlere falan filan bağlayan var ya arkadaşlar, zaten 20. yüzyılın sonunda böyle bir şey kalmadı bile yani. O yüzden yani Arabistan gibi olmak isteyen varsa varsın gitsin Arabistan'da yaşasın. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı zamanında bile Arabistan gibi yaşamadı. <laughs> Dolayısıyla herkes yani altını çize çize baksın, biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ayrıca bizim binlerce yıllık tarihimizde de kadınlar ve erkeklerin eşit olarak, değil mi, yönettiği bir neslimiz var. Değil mi? Bir adetimiz var, örflerimiz var vesairemiz var. O yüzden bunlara bakıp da böyle yani neye doğru imrendiğimizi bir kere daha sorgulamamız lazım. Efendim gücün merkezileştirilmesi iyi bir şey değildir. Gücün merkezileştirilmesi güçler ayrılığına aykırıdır. Güçler ayrılığına aykırı olduğu için yatırımcılar da der ki ya burada kim kimi denetliyor? Yani kuralı koyan da denetleyen de aynı kişi ise buradan iyi şeyler çıkmaz diyor ve çekiniyorlar. Dolayısıyla şunu çok iyi bakalım. Çok uzun bir zamandır yabancılar bize tereddütle yaklaşıyorlar. O yüzden bizim bu en büyük, en geniş, en derin, işte efendim en uzun falan filan gibi psikolojik anlamda test edilmesi, analiz edilmesi gereken yaklaşımları artık bir kenara bırakmamız lazım. Kimse en uzun köprüyü yaptık diye bize gelmiyor. En büyük havalimanını yaptık diye bize gelmiyor. Herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim nasıl diyeyim, adaleti, hukuku, eğitimi, hak ve özgürlükleri, özetle insanları merkeze alan, insanlarıyla beraber yükseldiği bir anlayışa sahip olduğunu görmek istiyor. Eğer bunu görürlerse elbette ki ülkemize parayı getirirler. Baştan söylüyorum arkadaşlar, çözümsüz değil bunlar. Allah çaresiz dert vermesin. Avrupa'ya yakınlaşmamız lazım mı diye Metin Bey soruyor. Avrupa demeyelim de modern standartlara yaklaşmamız lazım. Yani modern ülkelerin yönetimi nasıl oluyor, sosyal hayatı nasıl oluyor, toplum neler yapıyor, eğitimi nasıl yüceltiyor, bunları yapmak lazım. Bir de şu alışkanlığı bırakalım dostlar, sonuna doğru geliyoruz. Şunu söyleyeyim, yani Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir şeyi nasıl yapacağımı düşünmem, önündeki engelleri kaldırırım, zaten kendiliğinden olur diyor. Yani neden olmuyor deme artık sevgili dostum veya kıymetli siyasetçiler, neden olmuyor demeyin. Yahu nasıl yapmışlar deyin. Nasıl yapmışlar deyin. Dolayısıyla nasıl yapmışlar demek çok daha önemli. O yüzden nasıl yapmışlarsa biz de o şekilde yapalım. Hatta biz daha iyisini de yaparız. Ben buna inanıyorum. Sanayi bunu ispat etti. Hizmetler sektörü bunu ispat etti. Efendim gencimiz bunu ispat etti. Biz evvelallah herkesin yaptığından iyisini yaparız. Ama ne olur şunu söyleyeyim, umudu kaybetmeyin. Hasan Bey, 2023 iyi olacak, merak etmeyin. Yani Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin 100. yılı merak etmeyin, parlak olacak. Türkiye'nin geleceği parlaktır. Fakat dediğimiz gibi Atatürk'ün bir tek sözünü hatırlayarak bunu bitireceğim. Neden böyle oluyor diye. Atatürk 1923 yılında demiş ki şahsi menfaatlerinizi toplum menfaatinin önüne çıkarmayın. Çünkü toplum menfaatleri farklıdır ve siz şahsi menfaatinizi toplum menfaatiyle örtüştürmeyin. Toplum ne diyorsa onun tercihlerine kulak kesinin, onun dediklerini yapın. Ama liderlik edeceğiniz vakitle dinleyeceğiniz vakiti de birbirinden iyi ayırın diyor. İşte size sorunun cevabı çıktı. Ben ümitsiz değilim. Türkiye'nin geleceği parlak.